Much for your hospitality. Thank you.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan KURTULMUŞ, Parlamentolar Arası Birlik Başkanı Tulia Ackson'la bir araya geldi.
Başkanı seçilmeniz dolayısıyla e, tebriklerimizi
Parlamentolar Arası Birliğin önemli bir uluslararası forum olarak görevini icra ettiğini dile getiren KURTULMUŞ, bir yıldır başarıyla P A B Başkanlığı görevini yürüten Ackson'ı tebrik etti.
P A B'ın başkanı seçilmeniz dolayısıyla e, tebriklerimizi ifade ediyoruz. Bir yıldır e, bu görevi başarıyla yürüttüğünüzü biliyoruz. E, bu genel kurulun da e, fevkalade iyi organize edildiğini e, ve gerçekten herkesin e, çok sesli bir şekilde burada görüşlerini dile getiren önemli bir uluslararası forum olarak görevini icra ettiğini gördük. Bundan dolayı e, tebriklerimi ifade etmek isterim.
Dünyanın önemli ve çok taraflı asamblesi olan P A B'ın çalışmalarını Türk delegasyonu olarak önemsediklerini belirten KURTULMUŞ, her platformda P A B'ın çalışmalarına destek vermeye devam ediyoruz dedi.
I P U'nun e, çalışmalarını biz e, Türk delegasyonu olarak önemsiyoruz. Çünkü I P U dünyanın e, en önemli çok taraflı parlamenter asamblesi. Özellikle günümüz dünyasında e, parlamenter diplomasinin e, çok güçlü bir dış politika aracı haline geldiğini görüyoruz. Bunun için de bu e, önemli enstrümanın dünya barışının sağlanmasında katkıları olacağını düşünüyoruz. Her e, platformda da biz Türkiye Parlamentosu olarak e, bu e, I P U'nun çalışmalarına e, destek vermeye gayret ediyoruz.
Görüşmede Parlamentolar Arası Birlik Türk Grubu Başkanı ve AK Parti Ankara Milletvekili Asuman Erdoğan, AK Parti İzmir Milletvekili Ceyda Bölünmez Çankırı, AK Parti Ankara Milletvekili Ahmet Fethan Baykoç, C H P Bursa Milletvekili Nurhayat Altaca Kayışoğlu, İYİ Parti İstanbul Milletvekili Burak Akburak'la Türkiye'nin Birleşmiş Milletler Cenevre Ofisi nezdindeki daimi temsilcisi Büyükelçi Burak Akçapar da yer aldı.